Too big to fail. Yani hata yapamayacak kadar büyük ya da batamayacak kadar büyük, kaybedemeyecek kadar büyük, geniş bir kavram aslında. iki bin on bir yılında bir film, kitabı vardı bunun da. iki bin on bir yılındaki film o kadar iyi değildi. Kitabını çok iyi karşılamıyordu. Aklıma geldi geçen gün. iki bin sekiz e, ekonomik kriziyle başlıyor konu. Ama kavram çok daha eski. Too big to fail çok çok eski. Hatta biraz anlatacağım, Titanic'te falan da telaffuz ediliyor. I M D B'si çok yüksek olmayan iki bin on bir yapım filmde Amerika'nın bir ekonomik krizini iki bin sekizde yaşadı. Gerçi dünyanın da ekonomik krizi de bu. Yaşadığı krizi anlatıyor ve Amerika Hazine Bakanı'nın bu krize tepkisini, yani Türkiye'de asla <laughs> göremeyeceğiniz bir şey. Çünkü Türkiye'de kriz yok. Krizin nasıl yönetilmeye çalışıldığını. Çünkü bir kriz olduğu zaman Türkiye'de de örneklerini görürsünüz. Bazı büyük şirketlerin yüzdürülmesi, yürütülmesi lazımdır. Batırılamaz. Örneğin Fransa'da, Hollanda'da bazı çiftçiler özellikle korunur. Küçük çiftçiler de korunur, büyük çiftçiler de. Çünkü çiftçilerin çökmesi, tarımın çökmesi demek, ülkenin çökmesi demek. Yine bizden örneğini anlayamayacağınız bir konu tabii ki bu. Yani devlet bazı küçük peynir üreticilerinden ama öyle bir peynir üretiyor ki yani mesela üç yüz yıldır üretilen bir çeşit. Devlet alıyor yardım edip. Dolayısıyla o peynir yaşıyor, o kültür yaşıyor. Ne kadar aslında güzel de işte. Neyse. Büyük bu buhran döneminde bin dokuz yüz yirmi dokuzda dünyada Amerika tabanlı başlayan bir ekonomik çöküş var. Tabii ki o aslında Birinci Dünya Savaşı'nın yan etkisi ve İkinci Dünya Savaşı'na da sebep olacak. Çok enteresan bir şekilde. bin dokuz yüz otuzlu yıllar boyunca ilerleyen sürece büyük buhran deniliyor. Kuzey Amerika merkezli ama Avrupa'ya da sıçrıyor ve dünyanın geri kalanını yıkıyor. Dünya ekonomisinin içinden geçiyor. Çünkü Amerikan ekonomisi tökezleyip de çökmeye başladığında, büyük bir dev yıkılmaya başladığında on, onunla ticaret yapan petro, petro dolar, başka bir videoda anlatırım, çok sıkıcı olur şimdi. Onunla ticaret yapmaya çalışan herkes bir süre sonra tökezlemeye başlıyor. Ben bunu Bursa Sanayi'de görmüştüm. Bursa Sanayi'de Türkiye'deki kriz başladığı zaman, Türkiye'de de İstanbul değil Bursa Sanayi'dir önemli olan. İşte çünkü otomotiv sanayinin büyük kısmı orada, savunma sanayi, bir sürü parça üretenler orada. Şimdi ismini sayacağım Durmazlar, Akyapak, Şahinler, ne bileyim bir sürü firma orada. Nilüfer Organize Sanayi Bölgesi orada. Bu organize sanayiler tökezleyip de dışarıya para ödeyemediğinde ve iş alamadığında, yani e, yarı mamul alamadığında Otomotiv parçası alamadığında oralar da batmaya başlıyor ve bu en küçük kişiye kadar gidiyor, çırağa kadar gidiyor. İşte bu yüzden büyük ve güçlü ülkeler çökmemesi gereken e, algoritmalar kurar. Yani bu şirket batmamalı. Too big to fail. Bunun tökezlemesi diğerini bitirir diye. Şimdi senin hayatına kadar getireceğiz bu olayı. Dolayısıyla kişi, kurum e, olabilir bu. Bir insan da olabilir. Mesela Vanderbilt'ler, Carnegie'ler falan Amerika tarihinde böyle insanlardır. Rockefeller'lar. Bunların batması Amerika'nın batmasına eşdeğerdi artık. Zaten büyük buhrandan çıkaran isimler de bunlar. Sadede gelirsek too big to fail batmaması gereken anlamına geliyor. Tarihte bunu ülke olarak en çok Almanya için söyleyebiliriz. İki biliyorsunuz iki dünya savaşı atlattı, ikisini de kaybetti ve bugün Avrupa Birliği'nin merkezi. Ki ekonomisi de iyi gidiyor diğer ülkelere nazaran. Avrupa Merke- Avrupa Birliği'ni yöneten şey, yani Fransa hadi işin yarı pastasıysa, Hollanda, İtalya çocuğuysa bu yuvayı yapan Almanya'dır. Dolayısıyla Almanya büyüklüğünde bir şeyin E C B yani Avrupa Central Bank Merkez Bankası'nın her ne kadar Avrupa için konuşsak da ana gücü Almanya'dır. Dolayısıyla Almanya gibi bir şeyin tökezlemesi, bu kadar büyükken fail olması, başarısız olması, çökmesi Avrupa ekonomisini bitirir. Buna göre de risk dağıtılır tabii ki. Yani bunda bir mantığı vardır. elli bin ton yolcularıyla birlikte Titanic. Bazı bilet satış broşürlerinde unsinkable, unsink, e, batmaz, batırılamaz. Hatta işi öteye götürüp Tanrı bile batıramaz diye bilet satıyorlar. O Titanic yola çıkıyor ve batıyor. Yani bu <laughs> filmin sonunu kaçırdım tadını ama Titanic batarken bile gemiden ayrılmayan bir kitle var. Titanic'in batışıyla birlikte dibe giden, filikalara bile binmeyen. Çünkü Titanic batmaz canıma o kadar inanıyorlar ki batarken gemi inmiyorlar gemiden. Filikaya bile binmiyorlar. Şöyle düşünüyor. O küçücük filika koca Titanic'ten daha güçlü olamaz. O sırada bunlar ya batıyoruz herhalde, gemi de artık suyun içine yüzde doksanı girdi diyene kadar filikalar çoktan gitmiş oluyor. Sizin hayatınız gibi. Bu da sizin hayatınızda da var. Ya işte Fatih abi asla batmaz herhalde diyorsunuz diyorsunuz. Sonra Fatih abi batarken bakıyorsunuz ki Fatih abi çoktan topuklamış. Bütün icra <laughs> takipler, bütün borçlar sizin üstünüzde kalmış. Yani bu hayatınızda başınıza gelecek Titanic batışları. Titanic'le birlikte sizi de maalesef dibe çekiyor. Sen sadece yolcusun. Geminin sahibi filikayla kaçarken sen arkadan el sallıyorsun. Batmaz değil mi diye. Bir başka örnek, bolca örnekle girdim ama çok böyle geniş bir konu. Too big to fail, dinler.
Şimdi dinler dünyaya yayılışına göre bakarsanız e, spread yani yayılışta Hristiyanlık daha güçlü. Biliyorsunuz Hristiyanlık öncesi dinlerin Avrupa'ya öyle hızlıca bir yayılması söz konusu değil. Lokal hep. E, global değil. Aslında lokal de değil, glokal diyelim. Hem e, yayılıyor hem bölgesel. Ama Hristiyanlık misyonerlerle Afrika'nın içine, Uzak Doğu'ya, Avrupa'ya zaten doğal olarak yayılıyor ki Anadolu olmasa Hristiyanlık yayılamayacak. Çünkü belli bir süre şeyin içerisinde, Anadolu'nun içerisinde Hristiyanlık gelişiyor. Aziz Nikola, Noel Baba falan nasıl çıkıyor işte? Demre, Anadolu. Ama ardından da tabii ki altı yüz yılından sonra da İslamiyet hem Avrupa'nın Anadolu'ya hem de Kuzey Afrika üzerinden Avrupa'ya, Cordoba vesaire oraları görürsünüz. İspanya üzerinden. İber Yarımadası'nı terk edemese de Avrupa'ya geliyor. Dinlerin tamamında bu inanç güç sağlıyor. Too big to fail. Hristiyanlık o kadar büyüktür ki hata yapmaz. Yani Papa hata yapmaz. Papa Haçlı Seferi düzenliyor. Üçüncüden sonra anlıyorlar ki Papa salak. Hatta çocuk Haçlı Seferi, sadece çocukların katıldığı bir Haçlı Seferi bile düzenleniyor, düşünün. Ama Papa bir süre sonra cennetten arazi satılmasına aracı olmaya başlıyor. Papa bir süre sonra artık çok çirkin şeyler yaşamaya başlıyor. Çirkin ilişkiler. İşin içerisinde e, bayağı karmaşık ilişkilerin olduğu cinsel. Ona rağmen insanlar ya Papa bu. Hata yapamaz herhalde. Hristiyanlığın üst e, kademesi, kallavi, Vatikan'ı hata yapamaz. Hem savaşlarda hata yapıyorlar, hem İkinci Dünya Savaşı'nda zaten biliyorsunuz hataları var. Hem de Hristiyanlığın yönelmesi açısından yetmişlerden sonra çok büyük hataları ve skandalları var. Bu da too big to fail'dan geliyor. Yani din o kadar büyük ki e, Türkiye'de İslam'da da bu örnekleri görüyoruz. Orta Doğu bataklığı içerisinde de İslam'da too big to fail'ları görüyoruz. Yani bir tane geri zekanın arkasına takılıp herhalde bu modern halife, modern Mehdi diye giden bir sürü salak var. Çünkü e, İslam'ı Kur'an-ı Kerim'e göre değil, o ahmağın beynine göre yorumluyor. E bu da ya herhalde bizden daha iyi biliyordur, en iyi o biliyordur, o da hata yapamaz deyip hiç okumadığı Kur'an'ı onun yorumlamasıyla aptalca bir yöne gidiyor. Bir tane tesbih elinde olan hım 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 yapan bir tane tip var. Ayet bile okumuyor. Komik. Yani adam hım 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 bir tek bunu yapıyor. Hani iki saniye videosunu bulup koyabilirsem koyarım. E bu da İslam. Yani bu da din.
Çünkü insanlar şunu düşünüyor. Din çok büyük ve o kadar büyük ki hata yapamaz. Bu adam da bize İslam'ı öğrettiğine göre bu da hata yapmıyor herhalde. Bu kadar salakça bir şey yapıyor. E tarikatların içerisinde bazı sapkınlıklar, sapıklıklar görüyorsunuz. Orada da aynı şey var. Aileler çocuklarını hala niye o yurtlara götürüp veriyor? Daha öncesinde taciz iddialarının ispatlandığı yere. Çünkü diyor ki bunlar çok büyük. İşte tüm bunların hepsini yoğurduğumuz zaman işin içerisine too big to fail çıkıyor. Hata yapmak için, çökmek için, batırmak için o kadar büyük ki o da çökerse artık lanet olsun. Yani şuna benziyor. Biz mesela kripto paralarda Binance borsası piyasanın yüzde altmışını elli yetmişini elinde tutuyor. Binance da batarsa hepsi batar zaten diyoruz. Ya da Bitcoin batarsa altcoin'ler kalmaz diyoruz. Bu mantıkla o kadar büyük ki o giderse hepsi gider. O yüzden o gitmemeli. Bu yüzden de örneğin Bitcoin'i büyük E T F fonlarını alanlar e, yüzdürmeye çalışıyor. Mesela beş bin dolara Bitcoin göremeyeceksin. Neden? Çünkü oraya kadar gitmesine izin vermeyecekler. Gibi. Tabii bunun bir de show must go on'u var. Mesela diyelim ki işte X sanatçı Türkiye'de o kadar çok kişiye ekmek yediriyor ki onu daha da star yapıyor. E bu basın bundan emek, ekmek yiyor. Eskiden magazin basın diye bir şey vardı. Şimdi artık bir önemi kalmadı da. Benim işte yirmili yaşlarımda, otuzlu yaşlarımda vardı. Ve e, o magazin gazetelerinin, o magazin sayfalarının o starlara ihtiyacı vardı. O big, büyük insanlara. Yaratırdı ki ondan malzeme çıksın. Ve o kadar salaktı ki Türkiye'deki magazin basını, işte Tarkan bilmem kim neymiş, bir ilişki uyduruyordu. Onlar tamam lanet olsun biz ilişki yaşıyoruz diyene kadar zorlarlardı. Sonra Tarkan'la o işte diyelim ki Fatma ilişki yaşayınca acaba ayrılıyorlar mı? Çünkü o büyüklükte ya zorla birleştirecek ya parçalayacak ki oradan bir malzeme çıksın. E, futbolda böyle. Türkiye'deki futbolda şike biliyorsunuz ki mevcut yani. Kimse kalkıp da bazı şike olayları olmadı Türk futbol tarihinde diyemez. Dünya tarihinde de böyle. Bazı büyük takımların ligde olması gerekiyor ya da turnuvalarda olması gerekiyor. Onlar eğer kaybedip de ligden düşerlerse bir alt lige, ligin bir anlamı kalmayacak. Yani bugün e, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ın olmadığı bir lig düşünebiliyor musun? Kim izler? Kim para öder ona? E, yeni büyükler çıkar hocam. Çıkmaz. Bu topraklarda çıkmaz. Bu topraklar e, yirmi beş sene bir partinin arkasına takılacak kadar, yüz sene bir futbol takımının arkasına takılıp asla vazgeçmeyecek kadar e, sabittir. İşte o yüzden de Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş too big to fail'dir. Bunların batması mümkün değil. Batamaz. Onları yaşatmak için kendini öldürecek bir, atıyorum bilmiyorum kaç milyon seyircileri var da hadi on milyon, on milyon, on milyon dağıt. on milyon insan var.
E tabii ki zamanla geçim şartlarıyla, modern e, teknolojiyle futbol fanatikliği azalıyor. Yani Türkiye'nin sadece televizyondan tek eğlencesinin futbol olduğu dönemlerde daha fanatikti. Gelelim senin ayağa. Ha, siyasette de var bu. Bazı isimlerin, bunu çok beğeneceksiniz ve takdir edeceksiniz. Bazı isimler öyle kilit isimler ki, mesela Adnan Oktar. Yıllarca niye kimse dokunmadı? Çünkü o patlarsa beraberinde götüreceği insanlar vardı. Too big to fail. Kaybetmesi çok tehlikeli. Kendi giderse onları da götürür. Dilan Polat gibi işte. Kendi giderse büyük paralar da gider. Tezgahlar ortaya çıkar. Gerçi çıktı ne oldu da. Dolayısıyla Türkiye gibi bazı ülkelerdeki siyasi isimler de ona dokunursan o aşağı giderse hepsini götürür. Kimse onu ellemiyor. Yolsuzluk dosyası falan açmıyor. Herhangi bir şekilde üstüne oynamıyor. E diyelim ki Ankara'yı yönetiyorsun yıllarca. Hakkında bazı iddialar var. Hiçbir zaman ortaya çıkmıyor. Araştırılmıyor. Gerçek mi yanlış mı? Dolayısıyla o isim de bazen hiç büyük olmasa da büyük sayılıyor. Too big to fail. Ve sen geldik sana. Bazen insanları o kadar hayatın ortasına koyarsın ki o kadın, o erkek o kadar senin için önemli olur ki, yüceltirsin ki ona göre tatile gidersin, ona göre yaşayacağın ülkeyi seçersin, ona göre tıp okursun, ona göre işe atılırsın, ona göre yaşayacağın şehri seçersin. Bütün bunların hepsini ona göre yaparsın. Ki onun sana bir vaadi de yoktur ama sen ona göre yaparsın. O kadar büyür ki hayatından çekip gitmesi senin için too big to fail olur. Aman o giderse bittim. O yüzden de üstüne gitmeye, boğmaya, sarmaya, yapışmaya, zincirlemeye çalışırsın. Ve bir gün ölebilir de yani illa çekip gitmesi gerekmiyor. Ya da senden bıkar çeker gider. Ve senin sistem çöker. Çünkü senin çadır tiyatronun orta direği odur. O direk çekildiğinde işte ona fail denir. İşte too big ama yokluğu fail. Ee, yaşam amacın onun batmaması olabilir. İşte de böyledir. Seni sömürecek insanlar böyle yapar. Ya işte Haluk'cum işte ben batmayayım yoksa hepimiz batarız. Şantaj olarak da yapabilir bunu başka şekilde de. Özetle too big to fail demek senin yaşam felsefen olmamalı. Eğer böyle biglere yapışırsan onlar yaşarken yaşayayım, bir gün o big olur sana small. Artık too big to fail felsefesini iyi kötü biliyorsunuz. Ekonomiyle alakalı olsa da hayatınızın da içine kadar sızmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.